Herkese merhabalar. İstanbul'da güneşin yüzünü tekrar görmeye başladık. Bolca güneş var İstanbul'da bugün. Sadece İstanbul'da değil aslında, e, pek çok noktada güneşli bir havayla karşı karşıyayız. Bugün sadece Ege'de, Göller Yöresi çevresinde, hatta İç Ege'de, Göller Yöresi çevresinde ve Doğu Karadeniz'de e, kısa süreli lokal fakat gök gürültülü sağanak geçişleri aralıklarla hafif şekilde devam edecek. Diğer bölgeler güneşli geçecek, parçalı az bulutlu geçecek. E, hatta Güneydoğu'da yine termometreler otuz beşin üzerine doğru ufak ufak yükselmeye başladı. Sıcaklık artışı da bir yandan devam ediyor. E, birer ikişer derecelik artışlar söz konusu. Hafta sonuna kadar da bu yükseliş trendi sürecek gibi görünüyor. E, şimdi dolayısıyla da bu e, tekrar Eylül ayı ortalamalarının e, iki üç derece üzerine çıkacak gibi görünüyoruz. Kısa süreli bir çıkış bu ama olsun, yine de e, tekrar yükseleceğiz. Şimdi bugünün tablosu böyle. Yarın e, İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinin tamamında sağanak yağmur var. Gök gürültülü sağanaklar yine, yine lokal sağanaklar. Fakat hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü bugünden biraz daha e, şiddetini, etki alanını artıracak yarın. Fakat Marmara, Kıyı Ege, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun güneyindeki illerde hava yine parçalı az bulutlu ve güneşli geçecek. Sıcaklık artışı yine devam ediyor olacak yarın. Hafta sonu cumartesi günü ise lodos esmeye başlıyor. Kışın hakim rüzgar yönüdür biliyorsunuz lodos. Hem Marmara hem de Kuzey Ege'de kuvvetli lodos esmeye başlayacak. Özellikle cumartesi günü öğleden sonra artık kuvvetin artmaya başlayacak Marmara genelinde. Saatte altmış kilometreye varan hızlarla esecek ve her zaman olduğu gibi yine ardından yağmuru getiriyor. Cumartesi Trakya'da yağmur var, onu söyleyelim. Ve Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde de yine gök gürültülü sağanak geçişleri cumartesi günü devam edecek. Pazar günü ise Marmara'da, Ege'de e, gök gürültülü sağanak geçişleri devam ediyor olacak ve pazar öğle saatlerine kadar fırtına da devam edecek. Öğleden sonra rüzgar hafifleyecek ama İstanbul, Kocaeli, Yalova çevrelerinde, Marmara'nın doğusunda pazar günü yağmur var. Şimdiden hafta sonu planlarımızı e, cumartesi günü fırtınaya, pazar günü de yağmura göre ayarlamamız gerekiyor. Bu ara şunu, bu arada şunu da söyleyelim. Cumartesi günü İstanbul'un Avrupa yakasında, işte Beylikdüzü çevrelerinde, Trakya'ya yakın ilçelerde de sağanak geçişleri görülebilir fırtınayla birlikte, bunu da ekleyelim. Pazar günü Marmara'nın doğusu ve Ege'de yağmur var dedik. E, ve salı günü yine Trakya'da, pazartesi günü tekrar Trakya'da kısa süreli sağanaklar başlayacak gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta başında da yine salı günü tekrar Marmara'da, Ege'de e, havanın yağmurlu geçeceğini söyleyelim. Sıcaklık artışı da hafta sonuna kadar yükseliş trendinde. Önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle tekrar ufak ufak birer ikişer derecelik düşecek gibi görünüyor. Yani görünen şu ki e, önümüzdeki e, hafta sonu itibarıyla sıcaklık e, pik yapıyor. Fakat sonrasında tekrar küçük küçük inecek. Sonrasında tekrar böyle küçük çıkışlar var. Böyle dalgalanarak e, uzun vadeli bir iniş içerisindeyiz. Onu da söyleyelim. Fakat artık geceler serin. Gece gündüz sıcaklık farkı yüksek. Dolayısıyla da e, soğuk algınlığı tehdidi her geçen gün artmaya devam edecek. Siz de akşam kıyafetlerinizi kalınlaştırmayı unutmuyorsunuz. Bu önemli. Ee, uzun süreli tahminlere baktığımızda da bir uzun süreli tahmin yapalım isterseniz. Uzun süreli tahminlere baktığımızda Ekim ayının aslında e, ortalamaların e, üzerinde geçeceğini de söyleyelim. Trakya'da ve Ege'de sadece e, ortalamalar civarında, Trakya ve Ege dışında tüm yurtta ortalamaların üzerinde geçecek hava sıcaklığı. Bunu söyleyelim ve yağışa baktığımızda ise Ekim ayının sadece Doğu Karadeniz'de ortalamaların üzerinde yağışlı geçeceğini, diğer bölgelerde ortalamalar civarında bir e, yağış beklediğimizi de uzun vadeli tahminler söylüyor. Kasım ve Aralık için tabii olasılık daha düşük olduğu için şimdi sizlerle onu paylaşmayacağım. Ekim'le e, yetinelim. Ve e, çok kısa aslında şundan da bahsetmek istiyorum. E, barajlardaki doluluk e, miktarından. İstanbul'da barajlar şu anda yüzde otuz dokuzlara gerilemiş durumda ve tabii bu e, susuzluk çanları mı çalıyor e, sorusu tabii tekrar gündemimizde. Şimdi aslında her sonbahar bizim için çok önemlidir susuzluk açısından ve barajların doluluğu açısından. Sonbahar ve ilkbaharlar, aslında baharlar önemlidir. Neden? Çünkü suyun sıcaklığı ve havanın sıcaklığı arasındaki fark arttıkça buharlaşma miktarı artıyor ve barajlar her sene baharlarda minimum miktarına e, ulaşıyor ve özellikle baharlardaki yağış miktarı bizim için çok önemli. Neden? Çünkü buharlaşmanın maksimum olduğu dönemde ne kadar yağış alırsak, ne kadar bol yağış alırsak e, barajlardaki doluluk miktarı işte o kadar artmış oluyor. Şimdi e, şu anda buharlaşma tabii artık her geçen gün bu dönemde artacak. Eylül, Ekim, Kasım dönemi buharlaşmanın maksimum olduğu dönemler ve bu dönemde yağışa baktığımız zaman aslında e, normallerde bir bekleyiş var. Yani ne kurak bir dönem bekliyoruz ne de e, normallerin üzerinde bol yağışlı bir dönem bekliyoruz. Aslında bizi e, kur, şey e, normal seyrinde bir dönem bekliyor. Fakat yine de her sonbahar ve ilkbahar döneminde buharlaşma sebebiyle barajlar zaten minimuma e, indiğinden ve aslına bakılırsa yazın son e, ortaları itibarıyla da yağışsız kurak bir sezon yaşadığımızdan bu e, sonbahar için beklentiler normalde ama bugüne kadar normallerden biraz daha kurak bir sezon geçirdiğimiz için tabii e, biraz tedbirli olmakta fayda var. Nedir tedbir? Suyu tasarruflu kullanmak önemli. Burada tasarruf önem kazanıyor. Çünkü zaten Türkiye yağış alsak da almasak da zaten e, su fakiri ülkelerden biri, su sorunu olan ülkelerden biri. O yüzden bizim yağışlı olduğumuz günlerde de, yani e, barajlardaki doluluk oranının yüzde doksanlara ulaştığı günlerde de zaten su tasarrufu yapma zorunluluğumuz var aslında. Çünkü bizim e, orta enlem ülkeleri özellikle de küresel iklim değişikliğiyle birlikte her geçen gün su sorunun e, yaşayacak ülkelerden biri, kuraklaşacak ülkelerden biri. Özellikle Ege Akdeniz bölgesi önümüzdeki yıllarda çok daha fazla kuraklaşacak. Tabii bundan Marmara'da e, büyük ölçüde etkileniyor. Marmara'da da artık yağış e, rejimi her geçen sene tabii değişiyor ve tabii e, özellikle de e, bu kutuplar ve orta enlemdeki sıcaklık farkı e, bizim gibi orta enlem ülkelerine cephesel sistemlerin girişini engellediğinden biz artık özellikle kar yağışının alamadığı ülkelerden e, biri haline döndüğümüz için su sorunu her geçen gün Türkiye'nin sorunlarından biri olacaktır. Tabii su tasarrufu da buna karşı yapılabilecek en önemli önlemlerden biri. O yüzden e, tabii ki barajlardaki doluluk oranını takip edelim. Evet, bu çok güzel bir şey ama barajlar yüzde doksandayken de biz su tasarrufu yapmalıyız. Söylemeye çalıştığım şey temelde aslında bu. Su e, otuz dokuzlarda ama bu e, havanın ve su arasındaki sıcaklık farkının zaten her baharlarda e, barajlardaki doluluğu etkilemesi sonucu oluşan bir şey ve tabii kurak bir sezon geçiriyoruz. Bunun da etkisi var fakat e, önümüzdeki günler tabii ne kadar yağış alacağımız çok önemli. Bu dönemde sonbahar ve ilkbahar dönemindeki yağış altın değerinde ve e, her yağışı keşke e, toplayabilsek yere düşmeden tabii. E, bu da bambaşka bir konu ama şu an için söyleyebileceklerimiz zaten tasarrufun, su tasarrufunun bizim açımızdan çok önemli olduğu, e, barajlardaki doluluktan bağımsız yüzde doksanlarda bile olsa bizim su tasarrufu yapmamız gereken bir ülke olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Ama şu anda tabii ki e, barajların doluluk oranı da düşmüş durumda. O yüzden su tasarrufu yapmak bu açıdan çok çok önemli. Şimdi e, notlar böyle, havanın notları böyle. Beklentileri de uzun vadeli beklentilerden de bahsettik. Hem haftanın görünümünü hem de uzun vadeli beklentileri sizlerle paylaştık. Siz de planlarınızı hem kısa hem de uzun vadeli bu bilgilere göre ayarlayabilirsiniz. Havayı takip etmeyi unutmayın. Planlarınızı havaya göre yapın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.